Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple CarPlay'de iptal etme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Bunun için öncelikle cep telefonunuzdan ayarlar uygulamasını açıyorsunuz ve buradaki genel sekmesine dokunuyorsunuz. Ve bunun akabinde sizler CarPlay ayarlarını bu başlığın altında bulabileceksiniz. iPhone'unuzda senkronize edilmiş araçların listesine hemen gireceğiniz CarPlay ayarlarına bakacaksınız. Unutmak istediğiniz aracı dokunun. Bir sonraki ekranda bu arabayı unut mavi buton göreceksiniz. Buna bastığınız takdirde ilgili araç için Apple CarPlay'i iPhone telefonunuzdan iptal etmiş olacaksınız. Dediğimiz gibi bu ekrandaki aşamaları detaylı bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Bir adım atlasanız bile bu iptal işlemi gerçekleşmeyecektir. Yine başa döneceksiniz anlamına gelebilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.